Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine araba oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi girdik. Ee, işte böyle böyle kantın kantın basınca e, harita gidiyor. Şimdi en hoşladığım haritalardan, yani en sevdiğim haritalardan biri geldi. Bu benim için çok güzel bir harita. Abi bak, benim için çok güzel bir harita. Yani bir, bu ikinci harita. Birinci harita videosunu çekmedim. İlk videomda var zaten. Ee, bu haritaya girmişim. Gir, gir, dün girmiştim. Ama e, indir indirmeni e, sildim sonra e, yeniden e, indirdim. E, lan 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 lan. Ne oldu oğlum? <laughs> Aa, çıktık çıktık. Hayır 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 hayır. Çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar e, çok hızlı sürünce yüze kadar çıkayım. E, bekleyin. Yüzde geçeyim hatta. Böyle. Böyle gidelim. Yoksa duvara, daha fazla duvara çarpabilirim. E, gidelim bak. Düşüyor ya. Hızlı düşüyor. Hızlı düşüyor. Biraz hızlanalım da öyle gitsin, çok iyi olur. Tamam, bırakalım bence. Bırakalım gazı. Tamam. Böyle gidelim böyle. Hmm. Azıcık gaza basalım. Hmm. Yüz yapalım, bir bırakacağım. Ver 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 ver. Ne? Lan! Burası buz muymuş? Oha lan. Ben sandım ki su. Gitti. Ne? Dur. Tamam, bekle. Aa, biraz hızımızı ya da böyle kalsın. Biraz. Bunun bir dakika ışığını yan. Işığını açalım. Oha lan, ne kadar ışığı var bunun. Lan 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 lan, yollar görünmüyor yine. Işığı açtıysam bile. Lan. Hmm, gaza basarım mahallede ve atarım. Sağa çek, sola çek. Bir çöpe atarım. Yavrum beni kim tutar? Hayır. Beni kim tutar? Nasıl söyledim oğlum şarkıyı? Normal yola geldik. Normal yola geldik. Hayır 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 hayır. Dengemi kaybettim.
Hmm. üç dakika oldu video. on dakika olsun. Bitirmeyi düşünüyorum. Hayır, hayır, hayır. Doğru sürmem gerek. Aa, zaten hızımız hala var. Hızımız e, fazla düşünce yani kırka düşsün ya da şimdiden hızımızı artırıyorum. Çoğaltıyorum. Lan daha daha. Tamam. Allah bismillah. Hayır hayır hayır. La bu ne uzun haritaya, üç üç saattir yol gidiyorum. Bir bitmedi ki ya. Video bu arada dört dakika oldu. Hızlanalım birazcık. Hızlandık bayağı bir. Tam tam gazdan çekebiliriz elimizi. Yoksa duvarlara çarpabiliriz. Şimdi, ee, yolun yarısını bitirdik zaten. Çok uzun bir yolmuş ya bu. Ne kadar uzun, hala var mı? Oha lan, on dakika gibi yetişir mi sizce? Lan, burada niye araba hızlanmıyor? Üçüncü yola geldik lan. Nasıl bir şey bu? Kim lan? Selamun aleyküm kardeş, seni geçeyim mi? Geçtim işte. Hayır. Hayır. Hızımız azaldı. Biraz hızlanmamız gerek. İşte. Hızlandık, hızlandık. Elimizde gazdan çekebiliriz. Şöyle. İyi gidiyorum ama. İyi gidiyorum. Lan burası ne? Burası ne? Bu burada hızlı sürmek oluyor, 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 oluyor. Ama dikkatli de olmak gerekiyor. Yoksa lan. Hayır, hayır. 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 Hızı biraz düşür. Hayır. Evet, üçüncü haritaya geçtik. Ee, ne oluyor oğlum? Üçüncü harita nasıl lan? Gece ışığı açın. Işık neden yok? Lan. Evet, ışık da var. Şimdi bu yolu ben galiba bitiremeyeceğim. Çok zor ya. Çok zor değil de işte yollar karışık. Gece yani kafam karıştı bir anda. Lan oğlum çok ee, çok kötü yol. Harbi çok kötü yol. Burada nasıl sürsün adam arabayı? Süremiyor ki.
Tamam. Azıcık gaza basa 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 böyle gidelim. Hayır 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 hayır. Hızlı, hızımızı bırakma, bırakmamız gerek. Gaz. Gaz. Lan. Aa, az, az kaldı değil de çok var hala. Aslında da. Dur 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 dur. Biraz yavaşlamamız gerek. Çok gitti ya hız. Lan. Bekle. Lan. Lan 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 lan. Aa. Hmm, gidelim. Hızımız bayağı bir arttı. Hayır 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 hayır. Buraya girmemeliyiz. Hızımız arttı. Bayağı bir arttı bu arada hızımız. Yavaşlayalım biraz. Ah, gidelim. Bir şey yedi dakika oldu bu arada video. on dakika yapıp bitireceğim. O yüzden yavaş sürüyorum ya, korkuyorum. Yollar çok kötü. Yani. Lan. Lan. Of, tamam, yol çok kötü. Hiçbir arabalar benim gibi sürmüyor. Çok pro sürüyorlar ama onlar bot. Bot. Nasıl çıkacağım ben? Burası su mu lan? Öyle gözüküyor galiba. Su burası. Neyse gidelim biraz hızlanalım da. Hayır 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 hayır. Hızlı indirdik. Biraz iniyoruz. Hmm. Ya e, sabah mı oldu lan? Işığı hmm, kapatalım. Hmm. Lan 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 lan. Lan. Ee, e, bir arabaya çarptım az önce. Hmm, gidelim. Çok fazla hızlanmayayım da. Yoksa çok lan abi e, yeni video ne zaman attılar? Minecraft pardon. Ben bilmiyordum ki bu arada. İzlerim şimdi. Hayır, hayır. Çok kötü oldu. Hayır. Çık çık çık. Hayır, hayır. Hmm. Hmm. Bu ne? Hayır. Lan. Bayağı bir uzun yolmuş ya. Yani bu kadar uzun yol olmaz yani. Bu arada on dakika olunca kapatıyorum. Videonun yarısında bir atarım. Hmm, ne diyorsunuz? Belki öyle olursa öyle atarım. Üçüncü haritayı da bitirdim. Hemen dördüncü haritamıza geçelim.
Tamam. Hmm. Videonun devamını da çekeceğim yani. Devamı gibi sayın siz onu. Ya da üç üç yani on dakika olsun video kapatacağım. Böyle karar aldım. Geçebilirsem geçe. Hayır, hayır. Lan ne yapıyorsun? Bir yolunu gitsene ya. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz video like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.